Hayatımı bir cümleyle anlatacak olsaydım, başarısız bir insan olarak doğdum. Osamu Dazai. Şimdi size bir soru. Bu cümle size ne kattı? Ben size söyleyeyim. Size bir şey katmasını bırakın, sizden çoğu şeyi çaldı bile. Edebiyat güzel bir şey olmasına güzel. Fakat bu gibi cümleler ve Dazai gibi yazarların olduğu kısmı sizi hayattan uzaklaştırıyor. Zaten olumsuz aforizmaların neredeyse hepsi yazarının kendi hayatındaki yenilgileridir. Kendi tembelliğini, kendi nefretini, kendi bunalımını, kendi vazgeçişini yansıtır çoğu ve sizden de ona katılmanızı beklerler. Size hayatın boşluklarını, iyi yerine kötüyü, gülmek yerine ağlayışları güzelleyenleri, hayat bu ya zaten, anlamsız, boşa yaşıyoruz gibi cümleleri sıralayanları okumayın derim. İşte Osamu Dazai de bu tipte bir yazar. Hayat felsefesi vazgeçmekle ilgili bir adam. Hayatın geneline yayılmış durumdaki mavi yerine kuytulardaki grilikleri görmüş hep. Onu okurken içimde sadece tek bir duygu oluştu. Ona acıdım. Bu kadar.